Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yayınlarımız kaldığı yerden devam ediyor. Öncelikli olarak yayınlarımızı ilgiyle takip eden takipçilerimize, abonelerimize ve üyelerimize bir teşekkürü borç bilirim. Yapmış olduğumuz ve hazırladığımız videolarda olması mümkün olan piyasa hareketlerinden bahsettiğimiz için bizi takip eden arkadaşlarımız abone olduklarını ve abone olduklarından da pişman olmadıklarını her defasında belirtiyorlar. Ben de hepsine bu vesileyle ayrıca teşekkür ediyorum. Videomuza uzaktan katılan arkadaşların da kanalımıza abone olarak destek olmalarını özellikle bekliyorum. Zaten arkadaşlar kanalımıza girip incelediğiniz zaman sadece piyasa için piyasa hareketlerini ve küçük yatırımcıya destek olmak için burada olduğumuzu anlayacaksınız. Ben çok ekonomist gördüm. Oyun videoları, güzellik yarışmaları, dizi film paylaşımları gibi, yani kısacası YouTuber olmak için ellerinden geleni yapan bir sürü kanal var. Onları izlemeyin demiyorum arkadaşlar, izleyin ama kendinizi aldatmayın. Her zaman için yatırım kendi yatırımınızdır. Yatırımınıza her zaman kendiniz yön verin. Benim dediklerim, başkalarının dedikleri, yazılanlar, çizilenler hepsini okuyun ve kendi kararınızı özellikle kendiniz verin diyorum. Ve piyasalara geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle dolar tarafına baktığımız zaman dolar tarafında bugün belirttiğimiz seviyelerde devam ediyor. yedi altmışlı seviyelerde. Zaten desteği çizdik arkadaşlar. yedi elli altına bir gevşeme ben beklemiyorum yakın zamanda. Ama yine de gözlerimiz tabii ki de Perşembe günü Merkez Bankası'nın alacağı karara odaklanmış durumda. Kısa süreli de olsa yedi ellilerin altına bir iğne atıp hızlı bir şekilde yükseliş hareketleri Perşembeden sonra başlayabilir. Şu an için hepimizin gözü kulağı Perşembe günde. Özellikle yüksek yerlerden alım yapmayın. Altın alacakken özellikle dolar kurunu takip edin. Dolar düşüşte ise altın da zaten doğal olarak buna paralel olarak düşmek zorundadır. Çünkü fiyatlaması dolar ve altın ons. Altın ons üzerinden hesaplaması, fiyatlaması bildiğiniz üzere yapılmaktadır arkadaşlar. O yüzden alımlarınızda özellikle kurları iyi takip edin, sıkı takip edin. Gün içerisinde bir bakarsınız dört yüz yetmişte, bir bakmışsınız dört yüz elli altıda. Niye dört yüz yetmişte alasın ki? dört yüz elli altıdan almak varken.
Yani arkadaşlar bu şekilde devam edecek. Bugünler böyle geçecek ama cuma gün ben dolar kurunda yükseliş hareketleri bekliyorum. Lakin yarın bir dalgalanma olabilir. yedi yetmişlere bir yukarı yönlü mum atıp tekrar aşağıya düşebilir. O da gram altın tarafında bir yükseliş, akabinde tekrar geri çekilmeyi yaşatabilir. Çünkü Merkez Bankası kararından sonra agresif bir dolar kuru hareketi kimse beklemez. O yüzden dolayı yarın dolara biraz yön vermeye çalışabilirler arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Ons tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar, ons öyle ya da böyle bin sekiz yüz seksen üzerinde tutunmaya çalışmaktadır ve bin sekiz yüz seksen üzerinde tutunduğu sürece, kaldığı sürece sıkıntı yoktur. Ki zaten bin sekiz yüz elli üzerinde olduğu sürece sıkıntı yoktur. Orada hemfikiriz. Buralarda biraz oyalandıktan sonra yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini ve daha hızlı bir yukarı yönlü hareket olacağını ben düşünüyorum. Tabii bu söylediklerim kendi şahsi fikrimdir. Ama korkmayın arkadaşlar, yukarı yönlü hareketler olacak. bin dokuz yüzler tekrar test edilecek ve aşılacak. Yatırımlarınıza her zaman ne diyorum? Kendiniz yön verin, kendiniz karar verin. dört yüz elli altıdan almak senin tercihin, dört yüz altmış beşten almak senin tercihin. Kimseye bir şey olmaz. İnsanın kendine ettiğini hiç kimse etmez. Bunu hiçbir zaman unutmayalım dostlar. Gram altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar özellikle dört yüz altmış ikili seviyelerde devam eden bir kurdan bahsedebiliriz. Şu an için baktığımız zaman söylemiş olduğumuz hedefler bir bir geliyor. Bir yukarı bir aşağı yönlü hareketler devam edecek dedim. Özellikle Perşembe günü dört yüz altmış altına sarkmalar, dört yüz elli beşler, dört yüz elli altılar, dört yüz elli sekizler sırasıyla görülebilir. Yarın ola ki bir yükseliş hareketi olursa aldanmayın arkadaşlar, yüksekten almayın. İlla ki düşüş hareketi gerçekleşecektir. Perşembe güne kadar dolar kuru bir şekilde baskılanacaktır. Dediğim gibi agresif hareketlerin önüne geçmek için yarın biraz doları serbest bırakabilirler. Ne olursa olsun arkadaşlar, yatırım yapıyorsanız öncelikle sabırlı olmayı, sabırlı olmayı öğreneceksiniz. Ben her gün bunu defalarca söylüyorum ama hala dört yüz yetmişten alım yapan ve dört yüz altmış beşten satan birçok arkadaşımız maalesef ki var. Acele eden, ortamın gazına gelen birçok kişi var. O yüzden arkadaşlar ben bu söylemlerime devam edeceğim. Özellikle fiyatlardan bahsederken fiyatların yanı sıra yatırımda neler yapılmalı, neler yapılmamalı bunları konuşmaya devam edeceğiz. Gümüş tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar özellikle altı otuz üzerinde kalıcı olduğu sürece ve hafta kapanışını da bu seviyelerde kapattığımız sürece önümüzdeki hafta altı yetmişlerin daha sonra altı doksanların görülebileceğini ben düşünüyorum. Ya hocam yavaş salla diyenler olabilir ama önümüzdeki hafta seyredin arkadaşlar, belki cuma günden de bu hareketler başlayabilir, lakin altı otuzdan da alım yapmayın. altı yirmilere kadar bir gevşeme ben bekliyorum. Belki altı on beşlere kadar bile gevşeyebilir önümüzdeki iki üç gün içerisinde. Biliyorsunuz arkadaşlar, öte yandan kanalımıza katıl butonu ile Üye olarak bizlere, bana destek olabilirsiniz. Katıl butonu ile kanalımıza üye olanlara özel ayrıcalıklar, özel canlı yayınlar ile ayrıcalıklar tanımlıyorum. Tabii herkes katıl butonu ile üye olmak zorunda değildir. Zaten burada videolarda konuşuyoruz ama bizi daha yakından tanımak isteyen, muhabbet etmek isteyen arkadaşlarımızın bu yol ile hem bana destek olabileceğini hem de etkileşim içerisinde bulunabileceğimizi belirtmek isterim arkadaşlar. Abone olan arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Zaten dedim ya, kanalımıza baktığımız zaman amacımızın vurup kaçmak değil, aksine insanlara hayrımızın dokunması için elimizden geleni yapıyoruz. Kim ne derse desin, kim nasıl hareket ederse etsin, biz sonuna kadar burada olacağız arkadaşlar. Düşüşlerde, yükselişlerde yatırımcıya destek olmak için buradayız. Benim kardeşim kaybetsin istemiyorum. Aldığını değerinde satsın, güzel karları cebine koysun ve zamanı geldiğinde yeniden alım yapıp karını yenilesin, karını realize etsin istiyorum. Ben de sizler gibi bir yatırımcıyım arkadaşlar. Yatırımda sabır emektir diye her zaman söylüyorum ya. Bugün bir arkadaşım yazmış ki dört yüz altmış beşten aldım. Neden aldın hocam demiyorum. dört yüz altmış beşten alacak ki dört yüz elli altıya düştüğünü görünce özellikle dizini dövecek ve pişman olacak ki tecrübe kazanabilsin. Yatırımda en büyük kazanım tecrübe elde etmektir. Tecrübeyi elde ettiysen, tecrübeyi kazandıysan zaten zaman içerisinde paranı kazanmaya başlarsın. Bu duygu ve düşüncelerle arkadaşlar, özellikle bu asgari ücret fiyatlamaların yapıldığı şu günlerde benim demek istediğim sadece o TÜİK verilerinde açıklanan rakamları hesaplayan arkadaşların o fiyatlarla çalıştırılmasını istiyorum. Başka da bir şey demiyorum. Gerçekten insanların emeği zayi oluyor. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Selametle kalın dostlar. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.